Ya siktir git ya.
Yapmayın be.
Yum Yumrukla dövüyor. Solda. Arkanda.
Ya amına koydum. Nereye ne ara gitti oraya? Diğer adamın sesi karıştırdı beni.
Önünde pompalı var kanka, haberin olsun. Bir. Aynen. Duydum, bizim adamı lootluyor. Diğer tarafta aynen, duydun sen. Koştu. Siktir git. Bitir amına koyayım. Önüm çatıda galiba. Helal be.
Eyvallah.
Vay. Ben şey yaptım, A F K'ydım, onun için öldüm ya adam. Bekliyormuş cam.
Sizin